Hemen quick bir açılış videosu. Dövme yaptırmaya geldik. Vlog 2. Girişi çok çekemedim. Çünkü GoPro'mun şarjı bitti. Göreceksiniz birazdan. See ya.
Şu da nasıl?
Herkese merhaba arkadaşlar. Asansörde bir giriş almıştım. Dövmecimiz Berke Kuyumcu.
Belki kuyumcu. Şu an şeye bakıyorum. Nasıl rahat ederim diye.
Hazırlığını yaparken bir iki çekelim dedik. Şu an dövme yapıştırdık. Göstermiyoruz.
Arkayı.
Sürpriz olsun. Videonun sonuna kadar izleyin.
Sen öncekileri attın mı önceki videoları?
Dün bir video daha attım. Bir tane daha video gelecek.
Hı hı.
Topo'da video çektik. Maxima'da video çektik. O gelecek.
Ne böyle Litvanya'da şeyleri falan mı?
Elektronik fiyatları, işte market fiyatları az çok.
Hı hı.
Bunun dışında dövme fiyatları <laughs> videosu geliyor.
Dövme fiyatları ucuz ya. Geçen adama dedim 130 liraya yapacağım dövmeye, adama fiyat çek dedim Samet'e. 15 bin lira dedi. Dedim aman koyayım. O da bana özel fiyatmış. Normalde 20 bin liraymış.
Dövme fiyatları senden ötürü be.
Nasıl benden ötürü lan?
Sen ucuz yapıyorsun.
Ben ne yapayım ama burada ne yapayım, burada şey ucuz. Yani
Burada evet, Litvanya'da dövmeler çok pahalı değil ama belki de bir tık böyle portföy oluşturmak için, müşteri portfolyosu oluşturmak için ya da kendini tanıtmak için daha ucuza yapıyor şu an.
ya gene ülke durumuna
Christmas'ta bir yapana bir bedava gelen oldu mu? İsteyen oldu mu?
oldu, bayağı oldu ya. 6-7 kişi falan oldu.
Aldım mı şeyleri, randevularını?
Aldım. 3'ünü 4'ünü yaptım. Şimdi işte yarın yok. 2 gün sonra şeye gideceğim. Otele gideceğim yapmaya.
Hangi otel?
Saint Palace.
Nerede lan?
Havaalanının orada. Old Town'un altında.
Havaalanının orada, Old Town'un altında.
Ya Old Town'un altında işte, havaalanının yolundan ileride.
Ha okey.
Adam dedi lojistiğini her şeyini ben karşılayacağım. O gün yapmak için daha fazla para veririm dedi. Adam iki katı para veriyor şu an.
Paranın altında kalmış belki kardeşimiz. Ya umarım dövme yapmaya gidiyorsundur. <laughs>
Ya kanka yani bütün eşyaları götüreceğim. Ya ben aslında adam şey dedi, geleyim burada senin yerinde mi yapalım dedi. Ben de bana biraz değişiklik olsun dedim. Bir gideyim orada yapayım. Ya,
Işık mışık umarım iyidir yani.
sıkıntı yok, yazı yazacağız zaten ya.
Ha. Zaten muhtemelen yarım saat, bir saatlik iş.
Aynen. Yok yarım saat bir saat iş değil de.
Ne kadar
Ya bir iki saat falan sürer yani. Üç tane şey yapacağım.
350 mi?
Bir eline yapacağım. Bir sırtına, bir de göğsüne.
Ha tabii canım, onları hazırla, şey yap.
Ya tabii canım. Hazır mısın ya işte?
Biz başlıyoruz.
Boyaları şey yapayım. Hazır.
Bu dövme nereden çıktı?
Aa, bu dövme nereden çıktı?
Onu anlat. Hiç kendini tanıtmadın.
Bir saniye. Aynayı şuradan alacağım.
Çünkü ben normalde başka bir dövme planladım yani. Kolu kaplatacaktık. Kolu kaplayacaktık daha doğrusu Berke'yle.
Ama o bir tık
Daha sonra ben bir tane yeni bir stil keşfettim. Bu yeni stili şey yaparken.
o yeni stili benim şu an üzerimde deniyor.
Üzerinde denemiyorum. Bayağı bir denedim aslında da. Ya hiçbiri insan derisi gibi olmadığı için derilerin. Ya bir deri alıyorsun şey gibi, duvar şeyi gibi yapıyorsun.
Tamam işte ilk insan olarak.
Aynen yarım saatlik dövmeyi işte ya zaten zor bir dövme stili değil. Ama ya benim biraz da master olmak istediğim bir dövme stili. Çok yapılmıyor çünkü.
O yüzden bacağımıza, kalf kısmına yeni bir dövme geliyor.
Yes.
Şimdi siz timelapse modunda izlersiniz muhtemelen.
Yes. Şimdi
Görüşürüz.
ben de şimdi kendime
Daha sonra. Bir 10 <laughs> saat sonra görüşürüz.
10 saat değil de bir 6-7 saat sonra.
Aynen.
Zaten sadece alta bayağı bir uğraşacağım. Şuraları bu şekilde yapmayacağım.
Doldurmalar falan daha mı hızlı? Ya beyaz dövmeyle mi gireceksin oraya da?
Aga uf.
Beyaz boyayla mı gireceksin şuraya?
Yok yok. Yok yok, halledeceğim ben.
Hiç dedim kendisi. Okey.
Şunu sleep almayalım da Do Not Disturb'ı alalım.
Görüşürüz. İyi seyirler.
Yes. Öpüldünüz arkadaşlar hepiniz.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky. Where am I?
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Down. Clear sky. Where am I?